Hepinize merhabalar arkadaşlar. Sizlerle bugün PUBG oynuyorum. Bu evde herhalde adam. Evet, bu evde. Bu evde bir yerde ama nerede? Geçemiyorum. Heh, buldum. Hı. Ay, yanlış aldım. Şunu alacağım. Bunu da bunu alacağım. Evet, böyle. Şunu da değiştireyim. Bana 556 falan lazım şimdi. Uzi'yi mi alsam ya? Yok, almayacağım. Dur şuraya da bakalım. Alan geliyor herhalde, değil mi? Evet. Arkadaşlar like atmayı, abone olmayı unutmayın. Kuzenimin şeyine de bakmayı unutmayın, kanalına. Adı Mehmet Ali Aydoğan. 8x atmayacağım da. Şu 4x buna takamıyoruz. Şunu at, şunu at. Başka şunu da at. Tamam. Ben gideyim buradan artık ya. Bir tane leşim var ya. Çok az. Yok ya, bu da. Böyle gidelim. Mini falan bulursak iyi olur da. Onu bulamıyoruz işte.
Çalıymış. Arabanın şeyi kaç? Yok. Bunun şeyi daha fazla. Önümde adam mı var? Evet. Adam var önümde. Alan dışıyız da geçeriz her türlü ya. Alan önümüzde zaten. Burada duracağım arkadaşlar. Çünkü mini falan lazım bize. 8x takacak. Bu arada 8x'i neleri takabiliyoruz? Ben adlarını bildiklerimi söyleyeceğim. Şunu şuna takalım. Şunu şuna takalım. Diğerini de atacağız. Bomba alırım. Ama şunu atmamız lazım. Gidelim ya. Burada bulamayız. Ne? Tamam gidelim. Pochinki'ye gitmemiz lazım.
İnşallah adam vardır ya. 2-3 kişi illa vardır ya. Of of of. Drop atacak herhalde. Evet, attı. SV yönünde. Hemen oraya gidelim o zaman. Yakın zaten. Sonra görevi almaya geliriz. Nerede? Burada. Adam var. Gördüm. Bomba attı. Öldüm. Evet arkadaşlar, bu videonun da sonuna geldik. İzlediğiniz için çok teşekkür ederim. Bay bay.